Bugün aslında e, yıpranan ve yıpratılan gazetecileri anma veya hatırlama günü olarak değerlendirilebilir ve e, dayanışma günü olarak görülebilir. Yani bizim amacımız, isteğimiz, meslektaşlarımızdan isteğimiz bugün de on Ocak'ta tıpkı elli iki yıl önce e, Babıali'deki e, sendikalaştırma hareketine karşı çıkan e, gazete sahiplerinin gazetelerini yayınlamama kararı alması üzerine o günün meslektaşlarının yaptığı direniş gibi, mücadele gibi bir mücadele etmesi gerektiği inancındayım. Ama ne yazık ki biz e, görüyoruz ki meslektaşlarımız arasında bölünme, parçalanma e, ve haklarını arayamadıklarını e, tanık oluyoruz. Ve şöyle ki yani kendi hakkını aramayan bir gazetecinin de başkasının, halkın hakkını arama noktasında da ne kadar başarılı olup olamayacağının da yine bizler tarafından e, sorgulanması gerekiyor. Biz Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti olarak e, arkadaşlarımızın bu gasp edilen, bin dokuz yüz altmış bir yılında verilen ve iki bin sekiz yılında gasp edilen yıpranma haklarının geri alınması noktasında çok önemli ciddi çalışmalar yaptık. Basından sorumlu Devlet Bakanımız Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç'a raporlar sunduk. Sayın Başbakan'ın bu konuda e, gerekli raporlar, bilgiler verildi ve bugün bize şu anda ulaşan e, bir habere göre de bugün e, mecliste görüşülecek S G K ile ilgili bir kanuna gazetecilerin e, yıpranma haklarının tekrar geri iadesi konusunda ek bir önerge verilerek bunun iadesinin sağlanması e, sağlanacak. Bence bugünün ve son beş yılın en güzel, en mutlu e, on Ocak'ı diye bunu nitelendirebiliyoruz. Ben bu vesileyle de Balıkesirli e, hemşehrilerimize şu çağrıyı yapmak istiyorum. Balıkesir televizyonunu izleyin, Balıkesir'deki radyoları dinleyin, Balıkesir'deki e, yerel gazeteleri okuyun. Çünkü onlar sizin dertlerinizi, sorunlarınızı e, kamuya aktaran, çözümünü getiren yayınlar yapan gazeteler, radyolar, televizyonlar. Bunları okurken, dinlerken, e, izlerken de iyi ile kötüyü, güzelle çirkini ayırt edin. Her meslek dalında olduğu gibi bizlerin içinde de çürük elmalar var olduğunu biliyoruz ama bu çürük elmaların ayıklanması noktasında da en büyük katkıyı, desteği sizlerden bekliyoruz.